Cam filmi.
Gel yanaş. Gel. De deneme yani şu bu bak.
Şefim.
Altımdaki alet düz yolda yaklaşık dört yüz yetmiş görüyor.
dört yüz yetmiş.
Evet. Hayatında şehirde görebileceğin en iyi dönüşlere sahip.
Joseph'in inişe bak amına koyayım.
Benim ben bu olayda yokum.
Ya sana tavsiyem yani bu araba S Plus'ların dolu hallerini yakalamak üzere nostlu bir şekilde tasarlandı. Tavsiyem çek sağa, on dolarını ye. Ne doğru ithana uymama yazayım ne başka bir şey yazayım. Bir filmi söktürdüğünle devam et hayatına. Yoluna doğru git, arabayı falan da çektirmekle bilmem neyle uğraşma, boşuna ekspertize para verme.
on doları maksimum kaç oluyor peki?
Ne olan dolar?
Kaçarsan cam filmi sökülecek, araba çekilecek, ekspertizde o sıkıntıya giriyor.
iki yüz kırk dolar
Çekerlerken arabayı hasar veriyorlar. E seni dur ihtarına uymama bilmem ne falan minimum bir yüz dolar artı hapis mapis çıkacak. Hemen çek on, ha, on dolar falan yiyeceksin. Cam filmini alacağım, bitecek gidecek bu kadar. İnan bana denemene değmez. Gel. Gel. İnan değmez.
Bir şey de anlatacağım. Siz gelin.
Ne anlatıyorsun?
Ya inan, inan bana değmez, anladın?